Dunning-Kruger etkisi, cehalet bilgiden daha fazla güven doğurur. Bazı insanlar bir konuda ne kadar az şey bildiklerini fark edemez ve kendilerini uzman zanneder. İşte bu Dunning-Kruger etkisidir. Dunning ve Kruger yaptıkları deneyde düşük yetkinliğe sahip kişilerin becerilerini ciddi şekilde abarttıklarını keşfettiler. Üstelik başkalarının bilgilerini değerlendirmekte de başarısız oldular. Dunning-Kruger etkisi üzerine yapılan çalışmalara dayanak oluşturan olay ise oldukça ilginç. 1995 yılında MacArthur Wheeler adlı bir kişi yüzüne limon suyu sürerek iki bankayı soymuştur. Wheeler, limon suyunun görünmez mürekkep olarak kullanılmasından yola çıkarak yüzüne sürdüğünde güvenlik kameralarına karşı görünmez olacağını düşünmüştür. Ancak bu yanlış inanç onun güvenlik kameraları tarafından kaydedilmesini engellememiş ve kısa sürede yakalanmasına yol açmıştır. Bu olay psikologlar David Dunning ve Justin Kruger'ın ilgisini çekti ve insanların neden kendi yetersizliklerini fark edemediklerini araştırmalarına yol açtı. 1999 yılında yayımladıkları Niteliksiz ve Farkında Olmama, kişinin kendi yetersizliğini tanımadaki zorluklar nasıl şişirilmiş öz değerlendirmelere yol açıyor başlıklı çalışmalarında beceri ve bilgi eksikliği olan bireylerin kendi yeterliliklerini abartma eğiliminde olduklarını ve bu eksikliklerinin farkında olmadıklarını ortaya koydular. İnsanlar bilgi kazandıkça aslında ne kadar az şey bildiklerini fark etmeye başlarlar. İşte bu yüzden gerçek uzmanlar genellikle kendilerinden şüphe duyar. Sosyal medyada yanlış bilgi yayan kişiler, siyasette her şeyi bildiğini iddia edenler, Dunning-Kruger etkisini her yerde görebilirsiniz. Gerçekten bilgili biri olmak için öğrenmeye açık olmalı ve kendimizi sürekli sorgulamalıyız. Daha az kesin konuş, daha çok öğren. Peki ya sen, gerçekten bildiklerinin farkında mısın? Daha fazla içerik için takip etmeyi unutma.